Hey, Tom'un karnı acıkmış. Şimdi Tom'a yiyecek bir şeyler vereyim. Al Tom. Yes, Tom büyüdü. Hadi.
Tom'a yiyecek bir şeyler mi veriyorsun Poyraz?
Evet.
Karnı acıkmış Tom'un. Konuşan Tom oynuyor Poyraz.
Evet.
Aa, neden yemiyor verdiğin çileği Poyraz? Ha?
Doydu galiba.
Doydu mu? Aa, o zaman daha fazla yedirmemelisin. Kusar yoksa Tom.
Tamam.
Hadi bakalım. Çok oynadın. Kapatalım artık tabletimizi. Aa, şimdi tuvaleti mi gelmiş Tom'un?
Evet.
Eyvah. Hadi bakalım tuvaletini de yapsın.
Yes.
Aa, Poyraz, kapı çaldı.
5.
Kim geldi acaba? Hadi gel çabuk kapıya bakalım.
Tamam.
Hadi koş koş kapat tableti.
Tom 5 yaşında oldu bile.
Tamam, hadi gel kapıya bakalım. Bak kapı çalıyor.
Tamam.
Hadi bakalım.
Aa, anne Tom gelmiş. Ben biliyorum.
Aa, sesini mi duydun? Dur bakalım bir buradan.
Evet.
Hii, gerçekten Tom gelmiş Poyraz. Ne yapacağız? Çok yemek yedirdin anneciğim. Söyledim sana, bak Tom geldi. Eyvah, tuvaleti gelmişti. Sıkıştı, tuvaletini yapmaya bize geldi herhalde Poyraz. Açmayalım sakın kapıyı. Hii, hala daha zile basıyor. Evde yokuz. Evde yokuz. Ne yapacağız Poyraz? Tuvaletimizi kullanmaya gelmiş, sana da kızdı herhalde. Çok yemek yedirdin. Eyvah, gel gel içeriye gidelim, bir şeyler düşünmemiz lazım. Nasıl göndereceğiz bu Tom'u?
Anne açalım kapıyı. Ya zaten Tom çişe gelmişti.
Öyle mi? Açalım mı diyorsun?
Evet.
Ya sana kızdıysa çok yemek yedirdin diye. Eyvah. Gel bakalım bir. Hadi açalım. O zaman Tom'u alalım içeriye Poyraz. Niye oraya saklandın anneciğim? Gel. Hadi bakalım. Gel. Gel bakalım Tom içeriye. Neredesin? Oo, çok sıkıştım ya. Neden kapıyı açmıyorsunuz? Çabuk, tuvalete yetişmem lazım benim. Çabuk, Poyraz bana çok yemek yedirdi. Poyraz, söyledim sana anneciğim, çok yemek yedirdin Tom'a, bak tuvalete gitmek için bize gelmiş.
Tom. Tom neredesin?
Çıkmıyor da baksana. Girdi çıkmıyor. Eyvah. Tom, Tom çık artık, ne yapıyorsun tuvalette bu kadar? Tom. Ya rahat bırakın beni ya. Çok sıkıştım. Poyraz bana bu kadar yedirmeyecektin. Çok sıkıştım, rahat bırak. Birazdan çıkacağım Poyraz. Bekle, bekle.
Hop, bu Tom'un çıkacağı yok. Ben şöyle oturayım. Oh, bir saat oldu. Hala Tom içeride.
Oo Poyraz, ne istiyorsun benden ya? Çıktım işte Poyraz. Ne istiyorsun? Dan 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 kapıya vurup duruyorsun sürekli. Sen yedirdin bana bu kadar abur cuburu. İstemedim ben. Hayır dedim, hayır dedim. Sen bana sürekli yedirdin. Al işte karnım ağrıdı. Hepsi senin suçun bunların. Bir de gelmiş kapıya vuruyorsun, beni çıkartmaya çalışıyorsun.
Hayır.
Ay bak gene sıkıştım. Poyraz, of, biraz daha beklemelisin beni, tamam mı? Ben bir kere daha tuvalete girip çıkıyorum. Az daha bekle. Ay karnım ağrıyor. Çok yedirdin bana Poyraz. Poyraz, anneciğim bu Tom çıkmayacak lavabodan. Hadi gel çabuk biz tabletten bu oyunu silelim. Tom da çıktığı gibi gönderelim gitsin, bir daha gelmesin anneciğim, tamam mı? Baksana girdi çıkmıyor. Çabuk gel, tableti nereye koymuştun?
Şuraya.
Çabuk hemen onu sil oyunu, tamam mı? Tom da çıktığı gibi gönderelim, bir daha gelmesin anneciğim. Geldi gitmiyor evimizden. Çabuk hadi bakalım sil. Ben de Tom'u bir an önce çıkartıp göndereyim, tamam mı? Hadi anneciğim çabuk sil bakalım onu. Hadi.
Tamam sildim.
Tom. Tom hadi gitme vakti. Tamam Poyraz sildi artık senin oyununu. Bir daha karnını bu kadar doyurmayacak. Tom hadi çık bakalım bir. Hadi gidiyorsun.